İlçe Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen organizasyona yüzlerce vatandaş katıldı. Tarım Müdürü Hatice Ceren yaptığı konuşmada kadın çiftçilere övgü dolu sözler sarf ederek, kadın çiftçi sabah ezanında kalkandır, ineğin yemini hazırlayan, ağılı temizleyendir. Dik yamaçlarda toprağı bilek gücüyle kazıyan ve ürünü yetiştirendir. Çocuklarına annelik, kocasına eşlik edendir, esirgeyendir, koruyandır ve kısacası çiftçi kadın tarlada üreten, evini yöneten ve ailesini besleyendir, insanlık aleminin sigortasıdır dedi.
Çocuğun bakımını da yapmakta, aile beslenmesinde en önemli görevi üstlenmektedir. Kadın çiftçi kimdir? Sabah ezanıyla kalkandır kadın çiftçi. İneğin yemini hazırlayan, ahırı temizleyendir. Dik yamaçlarda toprak toprağı bilek gücüyle kazıyan, ürünü yetiştirendir.
Çeşitli köylerden gelen altı kadın çiftçiye yirmi soru yöneltildi. Yarışmada Kara Musalar Köyü'nden Sabriye Gökçe birinci olurken, Yenice Köyü'nden Naciye Eroğlu ikinci, Dumanlı Köyü'nden Bahar Özgü üçüncü oldu. Yarışmaya katılan kadın çiftçilere altın verilirken birinci olan Sabriye Gökçe'ye kuzu hediye edildi. Ceren Avrupa Birliği'ne hayvancılıkla ilgili proje sunduklarını belirterek Mayıs ayında kabul edilmesi durumunda birinci olan Sabriye Gökçe İspanya ve Hollanda'ya bir haftalık tatile göndereceklerini aktardı. Yarışma sonrasında verilen konserde kadınlarla birlikte oynamayı ihmal etmeyen Ceren keyifli anlar yaşadı. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Ziraat Mühendisliği bölümünde okuyan Cemere Hasan ise sempatik tavırlarıyla dikkat çekti. Oyun havası çalındığı sırada sahneye inen Aslan kadınların temposuna ayak uydurmaya çalıştı.